Cennete karşı insan özlem duyacak. Bakın, mümin bir kulun öldükten sonra cennete gireceği anı Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz anlatır. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْ رَبَّهُمْ. Rabbine karşı takva sahibi olanlar, muttaki olanlar ne olur? İlel cenneti zümera. Toplu olarak, topluca cennete doğru bir ırmağın aktığı gibi cennete doğru akarlar. Hatta izâ câûhâ ve futihat ebvâbuhâ. Cennetin kapısının önüne gelirler, cennetin kapıları açılır. Ve kâle lehum hazenetuha. Cennetin bekçisi der ki: selamun aleykum tıptum. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Ya ne güzelsiniz. Ne güzel bir gelişle geldiniz. Fedhuluha halidin. Haydi ebedi olarak cennete girin. Bir arkadaş akşam mesaj atmış. Hocam özlemle çekiyoruz pazar gününü diye. Dedim cennetin özlediklerinden olasın inşallah. Cennetin özlediği. Cennet insanı özler mi? Cennet insan için yaratıldı hocam. İnsan cennetten değerlidir. Cennet insana mükafat olarak verilecek. Mükafat olarak verilen şey daha değerli olabilir mi hiç? Cennetin özlediği insanlar var. Cennetin kapısındaki Rıdvan mele- meleğinin özlediği insanlar var. Onları gördükleri zaman diyecekler ki selamun aleykum tıbtum nefsen. Ya selam olsun size, ne güzel geldiniz diyecek. Nasıl ne güzel geldiniz diyecek? Nereden biliyor nasıl geldi? Biliyor çünkü. Şöyle yüzüne baktığında şeceresini görecek. Allah yolunda şehit olmuş. Yüzüne baktığında şeceresini görecek. kırk yıl camiye sabah namazına koşa koşa gitmiş. Yüzüne baktığında şeceresini görecek. Ne ezalara ne cefalara katlanmış. Nasıl kendini tutmuş? Neden tutmuş kırk yıl kendini? Bugün için, bugün. Ya değil mi? Sevgiliye kavuşmak için. kırk yıl kendini tutmuş, elli yıl kendini tutmuş, sabretmiş, yüreğine atmış ne olduysa. Cennette ona baktığında şeceresini görecek. Ne güzel bir gelişle geliyoruz. Ne güzel bir, değmez mi hocam ya? Rabbimizin huzuruna çıktığımız gün değmez mi şu dünyada çekeceğimiz sıkıntılar? Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Ömer geliyor, bakıyor ki hasırda namaz kılmış. Hasırın izleri Resulullah'ın vücuduna çıkmış. Vücudu böyle o hasırın izleriyle kat kat olmuş. Ağlıyor. Ya Resulallah diyor. Rum'un, Kayser'in diyor, Bizans'ın kralları diyor, hükümdarları keyif sürerlerken senin şu haline bak. Ne diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Dünya onların, ahiret bizim olsa, Allah'la beraber olmak bizim olsa, Allah'ın cemalini seyretmek bizim olsa, değmez mi be Ömer? Nereye gittiğimizi bilirsek işte aynı soruyu bize değer be, değer be Erdem kardeş, biraz daha kendini tut diyecek. Kendisine dönecek böyle. Değer ya, Allah için değer. Biraz daha tut kendini, biraz daha sabret. İbadete devam, sabret. Kulluğa devam, sabret. İnfak etmeye devam, sabret. Güler yüzlü olmaya sabret. Tatlı dilli olmaya sabret. Onlar sana eza etseler de sen Allah için sabret. Değmez mi?